Borsa ve gayrimenkul. Borsa ile ilgili şunu söyleyeyim. Seçimden sonra kesinlikle ciddi bir kar satışı geleceği belli. Ama ana sorun gayrimenkul. Şimdi gayrimenkulü aldım. Daha önce ben ortalama hane bölmüştüm gayrimenkulü. Bu hesabı daha önce de yapmıştım. İşte Türkiye'de hane sayısı ne kadar arttı? Nüfus ne kadar arttı? 9 milyon. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Buradan kusura bakmasın seyircilerimiz, hemen bir ufak şey hesabıyla yapacağım. Nerede bir yanılmıştım daha önce onu şey yapacağım. 9 milyon nüfus arttı 2013'ten bu yana. Hane sayısı hane başına nüfus 3.2 kişi.
3.2.
Türkiye nüfusu. Yani 2.8 milyon hane yapıyor. Bu yanlışmış. Ben bunu geçmişte bu sene başlarında falan bu şeyi yaptığım zaman yanlışmış. Yani 2.8 milyon hane artmamış Türkiye'de. 9 milyon nüfusa. Ne artmış? 5 milyondan fazla hane artmış. Yani 9 milyon böyle 1.8 hane başına düşmüş. Artan yani ortalama hane sayısı 3.2 ama 2012'den bu yana, 2013'ten bu yana artan hane sayısı 5 milyon 100 bin civarında. Yani yeni kurulan haneler 1.8 kişi. Nasıl çocuk sayısı 1.7'ye düştü? Yeni haneler de 1.8 kişi.
Yani evlilikler de azalmış.
Evet.
Bundan dolayı yeni hane kurulamıyor.
Şimdi 5 milyon civarında hane sayısı artmış 2012'de sonundan bu yana. Artan nüfus 9 milyon, yani konut ihtiyacı 5 milyon civarında. Yapı ruhsatı, yani ben şu kadar konut yapacağım diye inşaata başlama 7,5 milyon, yaklaşık rakam söylüyorum. Biten konut 6,5 milyon. Satılan da 5,1 milyon filan. Yani hane sayısı kadar da konut satılmış. Artan hane sayısını karşılamış. Hatta 1,5 milyon civarında fazlalık konutumuz var. Peki konut fiyatları niye arttı? 2.2 milyon kayıtlı yabancı geldi bu dönemde. 2.2 milyonu kayıtlı. Kayıtsızla rakamın ne olduğunu bilmiyorum. Yani konut ihtiyacını ortaya çıkaran yerliler değil, yabancılar.
Yabancı.
Bir uzun vadede Türkiye'nin konut ihtiyacı olacak mı? Olmayacak. Aile başına nüfus artışı 1.7. Yani anne babanın konutu bile fazla gelecek. Bir şey düşünün. İşte bir kız bir erkek evleniyor. Ailenin büyük anne büyük babanın konutları var. Vefat ediyor. Hangisine taşınacak? 1.7. 5 yıl 10 yıl sonra Türkiye'de konut fazlalığı ortaya çıkacak.
Nüfus artmıyor çünkü nüfus gerilemeye başlayacak.
Yabancılar geliyor ama.
Şimdi bir dakika, oraya geleceğiz. Şimdi bir tanesi şu. Konut fiyatının son bir yılda artmasının en önemli sebebi kuru fasulye grafiğinde verdiğimiz gibi vatandaşlar gittiler, paraları değer kaybettiği için paralarını gayrimenkule yatırdılar. Konut fiyatı onun için arttı, bu bir. Aynı dönemde yabancı da Türk konut ihtiyacının üzerinde yabancı geldiği için bir de Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasından dolayı hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan da ekstra yabancılar geldiği için toplu olarak bir de oradan konut ihtiyacı ortaya çıktı. Gayrimenkule yatırım alanı negatif faizden dolayı yabancının ekstra gelmesi. İki, konut ihtiyacını, konut fiyatlarını etkiledi. Seçimden sonra reel politikaya dönersek, yani yatırım aracı olmaktan konutu çıkarırsak, konut şeyinde, talebinde durağanlık ortaya çıkacak. Bu 7 milyon kişi sosyal ilk evin filan başvurmuş ya, bu konutlara aslında hiç ihtiyaç yok. Boşuna yapıyoruz onları. Bunlar boşuna. Kim almış konutu 2013'ten bu yana? Üst gelir grubu, ortanın üstü almış. Mesela Türkiye'de toplam konut sahiplik oranı, kiracılık oranı 21.3'ten 26.8'e, yani her 4 kiracının yanına bir kiracı daha eklenmiş.
Kiracı sayısı artmış.
Kiracı sayısı artmış ama alt gelir grubunda 22.8'den 32.3'e çıkmış. 4 kiracının yanına 2 kiracı gelmiş alt gelir grubunda. Zenginler ev sahibi almış. Yani hep söylüyorum, 10 evi varmış, 30 eve çıkarmış evini.
Hatta ev sahipleri evini satmış. Kiracı durumuna düşmüş.
Fakirler evini satmış. Zenginler değil. Zenginler daha fazla konut almış. Parasını konuta yatırmış. Seçimden sonra reel politikaya dönüş bir. Konut fiyatını olumsuz etkiler, aşağı düşürür. Ama çok fazla düşürür mü? Hayır. Nominalde tutar, reel artış yaşanmaz. Peki nominal fiyat düşüşünü ne sağlar? Yabancı politikası. Yani Türkiye'de yönetimin değişmesi halinde, iktidarın değişmesi durumunda bir reel ekonomi politikasının uygulanması, iki, bir de göç politikası, yani yabancı politikasında kaçaklara, ülkede ihtiyaç dışı gelen kaçaklara doğudan şuradan, bunlar da peyderbey, kademeli. Mesela Suriyeli'yle çözüm, 4-5 milyon Suriyelinin gitmesi, Afganlılar, Iraklılar, İranlılar, gayrimenkul alımını yabancıların gayrimenkul alımında 400 bin dolara vatandaşlık verir. Bu kadar ucuz vatandaşlık olmaz. Bunu da kaldır. Bunlar devreye girdiği zaman Türkiye'de konut fiyatları tepetaklak aşağı düşer o zaman.
Faiz politikasıyla bir miktar ama göç politikası, yani yabancı politikasıyla tepetaklak aşağı düşer. İnsanlar o zaman şu anda AK Parti 7 milyon ilk evim diye başvurular olmuş filan ya, kurala çekimler. Hiç o konutlara ihtiyaç yok. Muhalefet gelsin yeter. Ha, muhalefetin bir de umarım Ümit Özlale bunu burada bize açıklamıştı. Umarım bu şeye geçer. Birisinin barınma hakkı bir başkasının rant hakkı olamaz. Bu vergilendirilir. Aile nedir? Efendim, sizin bir eviniz var. Eşinize de ev aldınız, 2 ev. 2 de çocuğunuz var. 2 de onları aldınız, 4 ev. Bir tanesinde oturuyorsunuz, 3 tanesi ikinci ihtiyaçlardan almışsınız. Birincisini hiç vergilendirmezsiniz. İkinci, üçüncü, dördüncüsünü, yani ihtiyattan aldığınız, eşinize ve çocuklarınıza aldığınız, ihtiyaçtan aldığınızı hiç vergilendirmezsiniz. İhtiyattan aldığınız eşiniz ve çocuklarınıza düşük vergilendirirsiniz. Ama onun dışına ciddi bir vergi getirirsiniz.
Ki olması gereken de bu.
Hatta Sayın Ümit Özlale'nin söylediği boş konut vergisi Kanada'da örneğini vermişti. Dünyada birçok yerde de var bu. Boş konut vergisi de şudur. Yani sen konutu rant alanı olarak boş tutuyorsan bir aidat ödemek durumundasın, bir vergi ödemek durumundasın. Bir başkasının barınma hakkını alıyorsun çünkü. Dolayısıyla buradan elde edeceğiniz kaynakları dar gelirlinin konut ihtiyacını karşılamaya da aldığınız zaman bir konut fiyatları hızla düşer. İki, bir de bu şekilde vergilendirme sistemiyle oluşturulacak fonla Türkiye'de kiracılık oranını sıfırlayabilirsiniz.
Evet.
Tamamen sıfırlanmaz ama %3-4'lere düşürürsünüz, bitirirsiniz yani. Bu şey biter. Evet. Türkiye'nin konut sorunu yoktur. Reel politik sorunu vardır, yabancı sorunu vardır. Bu iki sorunu çözdüğünüz zaman Türkiye'nin konut fazlalığı olduğu ortaya çıkacaktır.
Evet. Zaten